Şu anda onlar da net bir karar verebilmiş değiller. Takip edeceğiz arkadaşlar. Devam edelim. Bu arada Edin Visca gelecek sezon büyük ihtimal Fenerbahçe forması giyecek. Onu söyleyelim. Fenerbahçe'nin Edin Visca'ya çok ciddi anlamda bir ilgisi var. Fenerbahçe'nin gündeminde Edin Visca'nın olduğunu belirtelim. Nenad Bjelica dün akşam Futbol kanalında Nenad Bjelica'yı da anlatan bir yayın yaptık. Orada Ahmet Konaş, daha öncesinde Volkan Demir çok önemli, çok kritik bilgiler verdiler. Nenad Bjelica Fenerbahçe ile anlaştığı söyleniyor veya anlaşma üzere olduğu konuşuluyor. Net bir imza yok. Öncelikle bunu belirtelim. Yani Nenad Bjelica bitti. Fenerbahçe bu transferi gerçekleştirdi. Artık Fenerbahçe'nin yeni hocası Nenad Bjelica diyemeyiz. %100 diye bitmiş bir durum yok. Ama diğer taraftan baktığımızda ciddi temaslar var. Şu an için teknik direktör olmaya en yakın isim de Nenad Bjelica. Bu bilgiyi verdikten sonra biraz detaya girelim. Nenad Bjelica Fenerbahçe için doğru isim olur mu? Benim o konuda tereddütlerim var arkadaşlar. Yani Fenerbahçe sanki bir hata daha yapıyormuş gibi görüyorum ben açıkçası. Bu noktada ben Fenerbahçe'nin yerli bir teknik direktörü yönelmesini daha doğru buluyorum. Nenad Bjelica, Hırvat teknik direktör, tamam özellikle Zagreb'de iyi bir performans ortaya koymuş durumda ama Türkiye Ligi'ni, Türkiye Ligi'nin dinamiklerini iyi bilen, onu anlayan bir açıkçası hoca durumunda da değil. Adaptasyon problemi yaşarsa Fenerbahçe bir sezon daha kaybedebilir. Nenad Bjelica ismini de ben çok gerçekçi bulmuyorum. Daha doğrusu başarıya götüreceğini düşünmüyorum. Fransa Lig 1 ile ilgili bir haberi görüyoruz Ajans Spor Twitter hesabında. Burada da sevgili dostlar dün ne olmuştu? Dün nasıl bir gelişme vardı? Lig 1'in yani Fransa Ligi'nin bu şekliyle onandığı artık